Hakkınıza merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci videosu. Yani öyle aynen çok video denemesi yaptık.
Beşinci bir. <laughs>
Ee, şimdi E S P'ye karar verdik.
Şaka şaka.
Ee, E S P bak.
Kanka benim sevgilim gelmiş, hadi eyvallah. Da bingo. <laughs>
Anneannen anneannen.
Anneme söylerim bak bak. Ananı.
Anneannesine söylüyor harbiden ya.
Ha?
Anneannesine söylüyor harbiden.
Oğlum anneannem. Ü. Oluyor lan, oluyor. Sen daha ne diyorsun burada?
Lan bir sus sus.
Ami. Oluyor abi.
Kanka benim oyunuma girmezsen ben sana kıracağım.
Oğlum ben senin oyununa gidiyorum. Benim bilgisayar yavaş. Benim bilgisayar Windows altı.
Ya Bingus'un Windows yedi.
Windows yedi mi? Pmm. Üç. Windows yedi çıktığında ben.
Bingus yedi.
Şimdi kanka ne oluyoruz? Şimdi ben görevli oluyorum. Şey yap.
Anneannen oluyor. Anneannen.
Ananama söylerim.
Söyle.
Anana.
A- anama söylerim ha.
Ben özelim. Ka ben bütün silahları aldım. Şimdi şeye gidiyorum ben. Neye?
Anneannene.
Anana. Şeye gidiyorum ben. Şimdi ben nasıl çıkacağım? Biz özeliz. Buradan nasıl çıkıyorduk lan?
Şimdi istediğim silahları alayım. A K alırım. Minigun olmaz.
Burada.
Işık makinesi tabancası. Şey vardı bu.
Aa, kanka S C P.
Parıltılı da aldım.
S C P üç bin sekizi biliyorsun değil mi? İki anın şey.
Aynen. T P M aldım.
Adamları ben bunu biliyorum.
A U G aldım. Son olarak da Makine Gun iki aldım.
Gel. Kanka. Gel oğlum.
Bunun, bunun mermisi yok.
Hoş geldin. K'ya hoş geldik.
Neredesin?
Oğlum iki A'dayım. iki A, iki A, iki A, iki A, iki A.
İki A çık, iki A'dan çık, iki A'dan.
Ruh! Kanka canavar geliyor. Nasıl çıkacağız?
Geldiğin yer.
Abi ilk şey gelmez değil mi canavar? Geliyorum bro.
Oğlum A C, oğlum hayır A S P doksan, doksan altı şey yapacaktık ya.
Oğlum e. He bekle şunlara. İlk, ilk önce şunlara bak. Bu ne lan? K T'ymiş. K T'de niye bu sarı?
Böcek.
Bu bunun kırmızı olması gerek değil mi?
Keter kanka en tehlikesi.
Remember, security is the first step
Euclid orta.
Ulan bir şey diyor.
toward a safe work environment. Stay secure. Stay vigilant.
Aa dokuz yüz doksan dokuz.
Attention.
En tatlı S P.
Doctor Maynard. Report to administration's office immediately.
Kırr, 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 kırr.
All personnel.
Öpüşüyor kanka.
Dikkat.
Aa. Neyse o da bizimle gelsin. O da bizimle. Gel beni takip et.
Kanka arkana bak kanka. Oğlum.
Oğlum öldürme ya. Bu ze bu güzel zeki bir.
Oğlum az önce adamın nedenini duymadın mı? Adam kes, kesik sesle konuştu. Kesin bir şey oldu. Kesin bir kapı açıldı ama
Gel gel. Gel.
bu ne?
Esmeciğim gel.
Bunu biliyordum. Bu değil. Bu değil bu. Bu canavar.
Oğlum A C P doksan altıya gidecektik ya, gel. Gel. Oğlum gel ya. Kanka o zaman oynamıyorum. Bak videoyu da iptal ederim.
Geliyorum geliyorum. Şunu bir siktir git şuradan.
Oğlum o seni seviyor. O yüzden gel bakayım. Bizi seviyor.
Nedir lan şey? He, oğlum buradayız burada.
Oğlum o diğer o sahte oğlum. Ben yenisine gidiyorum. Ben
He, öbürü mü öbürü mü?
He. İki tane.
Dur biri ya bekle, birisi yazdı bana. Kim yazdı? Kimse yazmadı. Ah. Mahmut. Değil mi?
Yok diğeriymiş. Doğru olan diğeriymiş. Diğeri doğruymuş.
Hangisi oğlum? Ha geliyor. Buna sırın hayit. Sırın.
Remember, security is the first
Orası değil, orası, burası değil, burası.
Lan sessiz ol, adam bir şey diyor.
Burası sahte olanmış, burası sahte olanmış.
environment. Stay secure. Stay vigilant.
Kafanı ben.
Attention. Doctor Maynard. Report to administration's office immediately. All personnel. Report to immediately.
Az önce bir şey oldu. Lan senin oraya gitmen gerek.
Git deme de bakayım. Değersen bin Robux. Vermeyeceğim.
Sonra kapıyı açarız. Ah ben gideyim. Seni yakalasın. Ah, ah. Ben gidiyorum. As.
Geliyor kanka. Yok gelmiyor.
Geliyorsa niye videoyu aldın mı? Kayıt. Lan geliyor ya.
Dur abicim dur abi bak. Abi şaka abi şaka. Abi abi o şaka ne?
Ha.
Lan yanlışlıkla ben oldum. Kanka yine sana yaptı. Yine sana yaptı.
Peki sağ.
Kanka açma açma lütfen o kapıyı açma.
Gidiyor. Köpek balığı buldum.
Ne olur kaçayım şuradan.
Köpek balığı. Oğlum köpek balığı geliyor. <laughs> Köpek balığı geliyor.
First step towards it.
Kanka ben vallahi oturuyorum köpek balığının yanında, oturuyoruz biz köpek balığıyla. Köpek balığı.
Tamam ben de ben de S C P doksan altıdan kaçıyorum.
Doctor Maynard.
Tamam kanka.
Administration's office.
Değil mi lan?
Kanka o kapıyı açsana bakayım. O kapıyı açsana.
Beni... Oğlum beni de al lan yanına, ben başka yerlere geldim.
Kanka hani benim gittiğim S C P doksan altının oraya git, o kapıyı aç.
Oğlum.
Kanka S C P doksan altı dışarı mı çıktı? S C P öldü mü?
Gel. Ölmedi oğlum, kapının önünde.
Tamam aç o kapıyı. E, V S atsınlar.
Lan benden neden vs atıyor?
Oğlum senle değil, senle değil. Beni şu an takip ediyor. Ben uzaklara gittim. Acaba...
Hadi lan oradan.
Hadi aç o kapıyı.
Diamond.
O boss'un, boss'un tüm kapıları aç. S C P doksan altı geliyor mu?
Gelmiyor ki oğlum kapı. Bekle, S C P otuz altıdan nasıl kaçacağımızı onu da bilmiyoruz ki.
Sen neredesin?
Ben dümdüz devam ediyorum.
Oğlum ben Diamond özel yere geldim. Diamond al. Diamond Uzi alacağım. Yani yani abiniz abiniz şekil. Abiniz şekil. Biz nasıl dışarı çıkmayı başaralım? Ha. Diamond. Diamonds. Diamond.
Aa, aracım silindi.
İyi, şimdi sıra bizde. Diamond. Diamonds. Diamond. Oh my god. Oh my god. Diamond. Oh my goodness. Diamonds. Diamond. Diamond.
Arkadaşlar bakın iki dakikada nasıl şey oluyor. Bakın şimdi bunları siliyorsun. Ama C S G O kalıyor. Of, yakışıklı.
Sen neredesin lan?
Bunu da giyiyor. Uy, yakışıklı. Bunu da giyek.
Davanın sonra da denen sonra.
Bunu da giyek. Abi arkadaşlar buradaki her şeyi alın. Hmm. Hangisini giyek? Bunu giyek. Uy. Hayır sen değil. Işık makinesi, avuk, keskin nişancı. Keskin nişancıyı istemiyorum. T P M gelsin. Avgumuz var. M altmış. Uy, M altmış. M altmış güzel. Mahinegun. Mahinegun iyi. Tüfek. P Çıhan. A K ve M P. Bu kadar.
Security is the first step towards a safe work environment. Stay secure. Stay vigilant. Attention.
Kanka ben boss'u öldürüyorum diyecektim.
Doctor. Report to Administration's office immediately.
Araba yok oldu. Aslında. Sen mi yok ettin lan orospu?
All personnel report to
Ben, ben nasıl yok edeyim lan? Neyse
Maintenance
Sen yok.
arkadaşlar böyle bir video oldu.
Crew Alpha report to Light Containment
Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Elimi kalkıtma.
Ben boss öldürüyorum.
six A.
Ya öldürsen boşuna.
Boss öldür.
Safety Inspection.
Neyse kanka ben videoyu kapatıyorum valla.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatmam lazım çünkü uzun oluyor. İleride edit yapacağım filan filan, videoyu kısaltacağım, daha iyi zevkli bir video olacak. Tamam, A S P'lere bakamadık bugün. Bir dahakine bakarız. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Neredesin? Neredesin oğlum?
Arkadaşlar hem her akşam neydi? yirmide yirmi on beşte falan video geliyor. Her akşam on beşte. Her iki günde bir ya da bir günde bir işte. Bugün iki tane video attım öyle. Tamam mı? Kanala, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, üye olmayı, para vermeyi, bağış. Lan tamam tamam o kadar istemiyorum. Neyse hadi bay.